Sekizinci konumuz asar med ve kasr. Kıymetli kardeşlerim, asar görmüş olduğunuz böyle uzun çöp gibi, tırnak gibi duran, önünde med harfi olsun veya olmasın o harfin uzatılacağını gösteriyor. Yani Rahmanu diyoruz. Amene, Adem'e, Harune, Ayatun, Hâzâ, Musa, Takva, Yurâûne. Burada med harfi yazılan yerlerde Kur'an-ı Kerim'de genelde kırmızı yazılır. Uzatılması, bir elif miktarı uzatılması gerektiğini gösteriyor. Yani yurâûne, teşâûne, ru'ûsekum, mes'ûlen, Davud'e, raufun ve la yauduhu enbi'uni ene. Kasır kıymetli kardeşlerim uzatılmaması gereken yerlerde bulunur. Ya hocam burada bir elif var, bizim bildiğimiz hareketsiz ise elif vav ya uzatılırdı. İşte burada bu kural geçerli değil. Burada yazım kuralı olduğundan dolayı bunu uzatmıyoruz. Nasıl okuyoruz o zaman? Ene, ulaike, bakın uyu uzatmadık. Duaukum, evliyaukum, el melâ'u, cezâuhum, haulâi, âbâuna ve melaihi mâukum fe in fâ'û müstehzi'ûne. Bu şekilde sekizinci konumuzu da işlemiş olduk.